Bundan sonra SUBESO üyesi olan bütün esnaflarımızın esnaf kartı olacak. Esnaf kartının içeriğini okumak istiyorum müsaadenizle. Odamıza kayıtlı bütün esnaflarımız başta akaryakıt, sağlık, eğitim ve toplu alışverişlerde esnaf kartımızla indirim faydalanabilecekler. İnşallah biz bu kart uygulamasını yaptığımız zaman bütün esnafımızın birebir ismi yazılacak. Kredi kartı sistemi gibi.
Çok kıymetli esnaflarımız, değerli misafirlerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Uzun yıllar esnaflık tecrübesine sahip genç bir kardeşiniz olarak değişim vakti sloganı ile Bismillah deyip yola çıktık. Başkan olsak da olmasak da mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Neyin mücadelesi bu diye sorarsınız. İşini, esnaflığını en güzel şekilde yapmanın, çalışmanın mücadelesi kıymetli dostlar. Rabbim nasip eder seçilirsek siz değerli esnaflarımızla olan iletişim bağımızı asla koparmayacağız.
Basınımızın değerli temsilcileri, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli esnaf arkadaşlarımız, SULTANBEYLİ Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası Olağan Genel Kurul toplantısının ülkemize, esnaf ve sanatkarımıza, Sultanbeyli'mize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kongremize teşriflerinizden dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, üç adaydan biri Türkay Demir.
Türkay Demir, evet doğru.
Karıştırıyoruz Turgay'la Türkay Demir'i.
Aynen aynen doğru.
Ee, Türkay Bey, dilek ve temenninizi alabilir miyiz?
Temennim şu, uzun bir seçim süreci geçirdik. Ee, bu yarış hali kazanan birisi olacak ama sonuçta bütün derdimiz kazanan esnafın olması. Bizlerin kazanması lazım. Sürecin inşallah doğru süreci bitiririz. Saat beş gibi de sandıklar açılacak. Bu süreçte de inşallah kazasız belasız bir seçim süreci geçireceğiz. Temennimiz bir tane arkadaşımızın, kardeşimizin burnu kanamadan bu süreci bitirmek.
Evet.
Başka bir şey değil derdimiz. Ben de teşekkür ettim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili izleyenlerimiz, e, Mizbah Taysı ile beraberiz. Mizbah Bey merhaba.
Merhabalar.
Dilek ve temenninizi alabilir miyiz?
Ee, inşallah bugün e, SULTANBEYLİ Birleşik Esnaf Sanatkarlar Odamıza yakışır bir seçim olacak diye temenni ediyorum. Ee, altı aydan beri sahalardayız, çalıştık, esnaflarımızı gezdik. Hemen hemen çalmadık, kapı bırakmadık. Ee, bugün büyük bir e, buluşmamız. İnşallah bu kongre buluşmamızda hak eden kazanacaktır. Ee, kim kazanırsa kazansın adaylardan, esnaf kazansın özellikle. Ee, teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
İstikrarı bozmaz. Her zaman liyakatın yanındadır. Liyakat kazandı. Hepsine teşekkür ederim. Hepsi başarılıydı. Çok çalıştılar. Kaybetmek yok. Onlar da bizim esnafımız. Yine hep beraber çalışacak.
Söyleyeceğim şeylerin tamamını söyledi. Evet. Bu işin, bu yarışın kaybedeni olmadı. Kazananları var. Biz kazandık. Esnaf kazandı. İnşallah hayırlı bir sonuç olur. İlçemize, esnafımıza iyi bir sonuç. Üzerimize düşen bu sorumluluğu liyakatla yakışık şekilde yerine getireceğiz. İnşallah hayırlı bir şey olacak. Hayırlı olur. Herkese teşekkür ederim. Katılanlara, oy verenlere, vermeyenlere hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Sağ olun. Heyecanımı mazur görün. Sağ olun.
Sultanbeyli'mize, ülkemize hayırlı olsun. Güzel bir seçim oldu. Esnafa yakışan bir seçim oldu. Kaybedeni yok bu seçimin. Sonunda o arkadaşlar da can kattılar, heyecan kattılar. Ama esnaf liyakati tercih etti. Liyakat Turgay Bey yılların emeği vardı. Emeğinin karşılığını aldı diye düşünüyorum. Hepsine başarılar diliyorum.